Aha.
Oğlum mal lan bu. Tut. Vur vur, devam et devam et. Zırh üçüm zırh üçüm.
Aha zırh birim.
Kaskı patladı bir. Zırh üçüm. Öldü.
Yattı.
Sana anlamıyorsun sen beni.
At onu. Tut. Tut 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 tut.
Öldü.
Ha, öl artık.
Anda hasar attım.
Yattı.
Öldü.
Öldü.
Yattı.
Gök kimde? Ananı sikeyim, ban yedim. Kaç üç gök. Ananı sikeyim ya. Uf.
dört yüz on bir ki nasıl ki kılıcım zararda.
Kaç. At.
Dur dur.
Yattı. Ya R dört. Adam girdi, adam girdi, adam girdi.
Tut. Aha lobile lobile lobile. Lobiledim mi?
Lobiledim.
Bırak.
Bıraktım, kessin hadi. Yattı. Gök bende.
Aha girdi bile.
Burada vs atıyorum.
Aha öldü bir.
Öldü bu. Tut tut, gök bende değil.
Gök kimde?
Adamda.
Ananı sikeyim, yarım kalbim yarım kalbim. Kaçak mı?
Yo yo, kaçma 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 kaçma, devam et. Arındı. Yattı.
Bu da öldü.
İki gök de burada. Arındı.
Devam et. Arın hadi. Patlıyor.
Öldü. Gökü bende.
Tamam. Aha.
Vur artık. Öldü.
Aha Berat. Şahlandır.
Öldü. Öl amına koyayım.
Öl.
Öldü öldü.
Bende. Dur dur.
Lobile lobile lobile. Ben lobiledim.
Dobeledim hadi.
Ölmem ölmem dur. Bekle dur bir sal sal bana sal.
Adam senin yüzünden gelmiyor şu an. Mal amına koyayım. Bırak yay buz satsın bizi.
Kerem.
Allah'ım.
<laughs> O anında neydi öyle?
Bıraksana.
Kerem onlara Ege'nin yapması lazım. Senin değil ya. Gerizekalı.
Attım.
Anasını siktim inşallah bir sus.
Öldü kanka gene.
Öldü.
Aa öldü.
Burada dur. Bir anda geçersin. Aha.
Aha ananı siktim, anasını siktim.
At.
Kaç yokum var. Ya niye oraya vuruyorsun amına kodum malı?
Aha.
Yattı.
Yat.
Evet konuşursun ya.
Kanka biraz sonra ananın amını tersten görünce nasıl konuşacaksın merak etme.
Kim kesecek ki kanka beni burada? Hanginiz kesecek duelde?
dört yüz kırk.
Kanka.
Tamam kanka, göreceğiz. Tamam.
Tamam.
Sinirsiz'e amına koyayım. Al.
Hı.
Kanka.
Bu ne?
Teke gir, teke gir.
Gel şuraya.
Çok iyi.
At at. Gökü at içime.
Öldü gök.
Öldü gök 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 kimde gök kimde?
Çok güzel bir tek. Ananı satayım.
Görüşürüz. Kanka dört yüz kırk kaçırdı ananı sikeyim senin ya. Oğlum gök gökün git.
Attım sana. Attım üstüne.
Yanında.
Öldü gök, gök.
Yattı. Tuttum. A koy.
Clean'den çıktık tamam.
Attım.
Sıkı zırh birim bir de.
Tek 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 tek.
Arkadaşlarını tutuyorum.
Yattı. Gök bende.
Tamam kaç. Sen kaç tutuyorum ben bunları. E, arkadaşın server gitti.
Ya sikerim onları da yatır.
E, arkadaşı gitti. E, Fenerli Fenerli kaç amına koyayım.
Tamam bir şey olmaz geldiler.
Fenerli bunlar.
Fener işlemiyor oraya. Fener işlemiyor.
İşliyor işliyor.
Yattı bu bir.
Vursana artık.
Yattı.